Sosyal medyada ne var diye. Bir kavga haberi var. Çok açık söyleyeyim. Biraz benim cehaletime verin. Savaş Cebeci adını ne de Kaan Kazgan adını hiç duymamıştım dün akşama kadar. Fakat görüntüleri izleyince ilk tepkim şey oldu. Aa dedim, Fight Club İstanbul'a gelmiş. Fight Club İstanbul başlamış dedim. Çünkü biri vücutçu, birisi de kickboksçu sanırım. İki kişinin böyle bir sokak arasındaki kavgasını gördüm. İşte kavga dediğim bayağı kanlı yani. Ağız burun dağıtan bir kavga. Ve de hala ne olduğunu tam olarak anlayabilmiş değilim ama Kenan sen sanırım daha hakimsin. Ne oluyor kardeşim? Yer gök bunlarla inliyor. Herkes bunları konuşuyor. Arabada etrafta silahlı külahlı adamlar var. Kimse karışmayacak diyorlar. Mahalle kavgası mı? Şimdi sosyal medyada düne kadar polemiği gördüm ben yani. Sosyal, o ona laf atar, bu buna laf atar ama ilk kez hani gel, geldim, geliyor musun, adres ver, bilmem ne bir süreç yaşanmış herhalde. Hem de bir süreç yaşanmış öyle yani. Bir günde hani geldim gittim falan değil yani. Günlere yayılan bir şey yaşanmış. İşin içinde profesyonel sporcular da var. Yani bu öyle bir hani arabadan arkadaki korna çaldı, dur ben bir tane beyzbol sopamı aldım, indim bıçağını da sen al gel kavgası değil. Bayağı göstere göstere gelen bir kavga. Kim bu arkadaşlar?
Kaan Kazgan bir MMA dövüşçüsü. Yani biz daha önce Habib'le McGregor'un kavgasını biliyorduk ya, böyle bir karma sanatlar diye bir dal var. Böyle bir dövüş şeyi var, sanatı diyorlar. Karma dövüşler diye bir hikaye var. Bu sporu yapan, daha önce birkaç kez Türkiye şampiyonu olmuş bir isim Kaan Kazgan. Savaş Cebeci de bir fitness videoları çeken bir isim. Kendisi gayet kaslı yapılı. Hatta YouTube'da da 150 milyona yakın görüntülenmesi var. 600 bin abonesi olan, sosyal medya izleyicilerinin bildiği, tanıdığı bir isim. Şimdi bunlar böyle bir sürekli soru cevap yapıyorlar şeyde, ne derler ona, sosyal medyada işte ondan dayak yer misin, bundan dayak yer misin diye. İşte Savaş
Bir izleyelim mi? Biraz arkadaşlar toplamış herhalde. Yani ben de ilk kez izleyeceğim seninle beraber. Daha önce görmemiştim.
90 boyundayım ya. 120 kilo. Öyle kalkıp 70 kilo adamdan da dayak yemem. İsterse dünya şampiyonu olsun.
Savaş Cebeci'nin 70 kilo birinden şampiyon olursa olsun yine de dayak yemem lafını nasıl cevaplayacak Kaan Kazgan?
Boş bir yorum. Çünkü bu aslında şöyle bir şey demek. Bunu tecrübe etmemiş bir insan bunu söyleyebilir. Savaş Bey'e sadece şunu söyleyebilirim. Salonumuzun yeri belli. İsterse ben de onun yanına gidebilirim. Kendi kamera arkamla birlikte, ona güzel bir YouTube videosuyla birlikte istediği her saniye içerisinde onu nakavt ederek bunu videolayabilir.
Sen yine yoksun. Adres ver, konum ver diyorsun. Adres ve konum veriyorum, yine gelmiyorsun.
Dur, bir saniye durduralım burada.
Bu benim.
Bir saniye durduralım. Şimdi bir izleyicimiz diyor ki ya diyor aslında diyor bunu böyle sıradan bir durduralım şeyde. Bu şey olarak geçmeyin diyor. Abi diyor bu diyor Zuckerberg'le Elon Musk da diyor bunu yapmaya kalktılar hatırlarsınız diyor. Yani iki tane dövüş şeyi olarak değil mi? Elon Musk şey yaptı, Zuckerberg hadi gel o zaman dedi.
Yani sadece artık mesele hani mahalle arasında kenarda olan bir şeyden bahsetmiyoruz. O yüzden böyle bir konuşmaya başladık bunu. Evet, devam edelim. Bir başka ne diyorlar?
Evet.
Bak yazıyı düzeltelim. İstanbul'a değil, İstanbul'a geldi yazdı.
Bunu videolayabilir.
Sen yine yoksun. Adres ver, konum ver diyorsun. Adres ve konum veriyorum, yine gelmiyorsun. Bu benim bu konuyla ilgili son videomdur. Her gün Tuzla'da Reborn'da antrenman yaptığımı söyledim. Her gün de video attım. Bugün de geldim. Buralardayım yani. Biz hep buradayız. Artık seni kale almıyorum. Bu konu benim için tamamen kapanmıştır.
Arkadaşlar herkese selam. Bir açıklama yapmak gerekecek. Savaş Cebeci'nin seni buraya çağırıyorum, gelmiyorsun olaylarının perde arkası şudur. Savaş Cebeci'nin yanındaki kickboksçu arkadaşımız düzgün de bir insan. İskender beni aradı geçen hafta. Dedi ki Savaş Cebeci seninle barışmak istiyor. Hatta yanıma gelip fotoğraf çekilmek, birlikte poz vermek istedi. Daha önce Cenk Hoca olayında olduğu gibi. Ben de bu olayın öyle bir durum olursa prim gibi gözükeceğini ama son YouTube videomda da dediğim gibi daha fazla bir şey yazmazsanız üzerinize gelmeyeceğimi ona da söyledim, onlara da söyledim. Daha sonrasında Savaş Cebeci sizin yazdığınız R mesajlarından dolayı gerildiği için öyle bir video paylaştığını söylediler. Sonrasında bana dediler ki bunu bir pro organizasyona dönüştürelim, profesyonelde maç yapalım.
Dur. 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 Şimdi bir dakika dur, dur, dur.
Söyleyebilir. Savaş Bey
Bir saniye. Şimdi orada diyor ki pro organizasyon dönüştürelim. Profesyonelde maç yapalım. Şimdi burada coğrafya kaderdir noktasına geliyoruz. Aslında böyle şeyler daha önce de farklı YouTuber'lar arasında oluyor. Olmuş. Türkiye'de değil. Mesela daha önce size bir belgesel seyrettim, tavsiye etmiştim. Jake Paul diye bir YouTuber var. Bunlar iki kardeşler. Ve de bunlar işte böyle aynen bunun gibi birilerine meydan okuyorlar. Sen işte gelir misin? Ben seni döverim, o beni döver. Kavga edelim, etmeyelim. Ve de bunu profesyonel bir maça çeviriyorlar. Hatta bunu anlatmıştım. Jake Paul mesela bu MMC şeyinin CFO'sunu kendisi şirketine alıyor. Ve de işin içinde işte bunun içeceği var herhalde. Prime'ı katıyor, bilmem ne yapıyor. Büyük salonlar, yayın hakları. Yani milyon dolar, milyonlarca dolarlık büyük bir organizasyona çeviriyorlar bunu. Bir de adam orada da anlatıyor. Diyor ki ya biz normal şartlarda işte boks ölüyordu. Biz YouTuber olarak çıktık çünkü milyonlarca abonemiz var. Dedik ki gelin yayın haklarını satalım, sponsorlar gelsin. Ve de bir anda sektör yeniden döndü. Boks sektörü yani bu adam boks yapıyor anladığım kadarıyla. Burada da gördüğüm kadarıyla şey yapıyorlar.
Yani bunu böyle bir konuşma geçiyor aralarında. Ya gelin biz bunu profesyonel yapalım diyorlar değil mi? Yani profesyonel hani bir tane fitnessçiyle bir tane kafes dövüşçüsünün maçı gibi yapalım.
Aynen öyle. Aynen öyle Cüneyt.
MMC demiştim gülüyor Berkay. MMA olacak. Tamam haklısın. Çok hakim olduğum şeyler değil yani. Ama o olmuyor. Sonra o atışmalar yine devam ediyor gördüğüm kadarıyla. Devam edelim oradan kaldığın yerden. Şeyde videoda.
Videolarının gitmemenin nedeni budur. Neredesin videolarının karşılığı gelecek, beklesin.
Arkadaşlar çok yorum yapılıyor. R yaptın, C yaptın. Bizde R olmaz. Haftada 3-4 gün Tuzla'da, Reborn'da İskender Erdoğan'la antrenman yapıyorum. Ne kadar 70 kilo varsa bekliyorum.
Dur. Dur. Şimdi aslında orada bak Reborn diyor. Herhalde orası kendi şeyi değil mi? Böyle bir onun da reklamını yapıyor aslında yani.
Evet. Tabii. Orada bir reklam zaten var.
Alttan bir reklam var yani.
Aynen öyle. Aynen.
Hani bu durduk yere şey değil yani. <chuckles> Değil mi ya baktığın zaman?
Cüneyt Bey, az önce anlattığınız aslında Paul Logan ve kardeşinin yaptığı hikayenin biraz daha amatör versiyonu dönüyor burada. Burada küçük bir salon işte reklamı yapılıyor. Kendileri birbirlerine işte izleyici, takipçi kazanıyorlar. Bir şekilde ilgi çekiyorlar. Oradaki sektör daha büyük. Dediğiniz gibi coğrafya kader.
Yalnız burada bir arada Jahrein giriyor.
<chuckles>
Jahrein bu işin neresinde? Onu anlamadım ben.
Ya Jahrein bir olayın bir tarafında değil, o sürekli bu videoları izleyip yorumlar yapıyor. Mesela dün bir video koymuş, 10 saatte 450.000 kişi izlemiş. Onların <chuckles> şeylerine yorum yapıyor. İşte söylemlerine, videolarına yorumlar yapıp çekiyor. Yani şimdi burada aslında sizin dediğiniz şeyi görüyoruz böyle. Ben şuna da inanıyorum. Arkasında da yani böyle videolar çekiliyor ya. İşte o video çekiyor, 70 kilolar buraya gelsin diyor. O diyor ki biz diyor zaten İskender'le konuştuk diyor. Arkada da bir <chuckles> şey dönüyor, iletişim dönüyor. Yani sadece videolarla karşılıklı bir hikaye dönmüyor.
Evet. Devam edelim peki şeyden, kaldığımız yerden. Sonra ne olmuş? Ben de merakla bekliyorum, izliyorum.
Şahıs adres vermiş.
Evet.
Çok yakında gidiyorum.
Kırarım kolunu bacağını.
Sonra buluşuyorlar. Dur bir dakika, dur şimdi. Bir dakika. Önce şu bir önceki videoya gelin. Şimdi bunlar bir yerde buluşuyorlar. Bir tarla gibi bir yer burası değil mi? Adres veriyorlar.
Salonun yakını.
Şimdi salonun yakınında bir yere geliyorlar.
Salonun yakını.
Şimdi burada da bir sıkıntı var. Burada etraftaki adamlar silahlı. Yani aslında burada bu videolarda başka bir şey daha görüyoruz. Bireysel silahlanmanın geldiği noktayı görüyoruz. Yani mahallede bak diyor ki bir tanesi sesi aç şöyle. Dur şimdi burada mesela şu etraftakiler diyor ki dur dur. Diyor ki kimse karışmayacak diyor. Birisi silah gösteriyor. Herkes bu şey kavga sonuna kadar gidecek diyor. Hani artık bu tamamen sokak kavgasına geliyor ama <chuckles> şeyi görüyorsun yani hani biz zaman zaman diyoruz ya bu bireysel silahlanma bambaşka bir yere gitmiş durumda. Bir mahalle kavgası ya da sosyal fenomenlerin kavgasında silahlı adamlar var etrafta bir yandan yani. Sadece bir yandan çekiliyor bunlar ve sonrasında da bir kural yok, bir şey yok, hiçbir şey yok gördüğüm kadarıyla.
Ama şey değil Cüneyt Bey. Şimdi Orada şey var.
Kural... Heh.
Şimdi bu adamlar bir dövüşçü mesela, bu Savaş'ın yanındaki isim de İskender Bey de normal bir kickbox dövüşçü. Diğer çocuk da dövüşçü. Yani böyle şeye, yani biraz daha böyle bir hani profesyonel sporcular olsalar da yani kavga, dövüş vesaire bunun şeyinde insanlar yani. Yani <chuckles> eli kalem tutan çocukların kavgası değil buradaki. O bir illegale bir tık daha yakınlık var yani. Silahlar o yüzden.
Vallahi tam bir Fight Club yani. Hani biz filmlerde gördüğümüz Fight Club'ı canlı olarak bu sefer şeyde görmeye başladık.
Aynen.
Sosyal medyada görmeye başladık. Sonra da dalıyor şey, bu kim dalan kim şey, bu 70 kilo olan arkadaşın adı neydi?
Kaan Cüneyt Bey.
Kaan dalıyor. Şimdi o görüntüleri biz şey yapamıyoruz yani.
Şimdi orada bir konuşma geçiyor. Cüneyt Bey, orada Evet.
Birebir veremiyoruz görüntüleri. Çünkü sosyal medyada çok karnevan görüntüyü sevmiyor YouTube. Fakat Kaan bayağı bir sert bir şekilde zaten bir kural mural olmadığı için dövüyor ama bak şurası çok komik. O çok konuşuluyor. Bir yandan da yere düştüğünde bak orada taş var. Başının altında taş var. Başı taşa gelmesin diye taşı alıyor <laughs> kenara atıyor. O çok konuşuluyor. Yani dövüyor ama bir yandan da yufka yürek yani. Şimdi başı da şey olmasın diyor yani. Hala bir sporcu var yani. Sportmenlik var gördüğüm kadarıyla. Sonrasında da açıklama yapıyorlar.
Şimdi bu
Ben dayak yedim, öbürü ben dövdüm mü diyor.
Yaptık.
Ne diyorlar?
Beni yendi. Öncelikle Tuzla'ya geldiği için kendisini tebrik ediyorum.
<laughs>
Beni yendiği için kendisini tebrik ediyorum. Delikanlıca bir maç oldu. Beni yendi, helal olsun. Maç bu. Delikanlıca bir maç oldu. Yenmek de var, yenilmek de var. Kaşımda biraz açılma var.
Dur.
Durum bundan ibaret.
Şimdi bu bir Cüneyt Bey, ilk kavga başlıyor ya, kavganın başlarında aslında bir tane video var. Arkadaşlarım hazırlayabilirse. İçinde çok küfür olduğu için biplemeye çalışıyorlar. Şimdi videonun başında toplanıyorlar. Buranın raconunu sen mi kesiyorsun diye yandaki o silahlı ekipten birileriyle böyle bir sürtüşme oluyor. Sonrasında Savaş Cebeci, yani <chuckles> Tuzla'daki salonun sahibi diyor ki salona gel diyor. Ringe gel, aşağı gel diyor. 4-5 sefer Kaan'a diyor ki ringe gel, aşağı gel diyor. O da gelmiyor. Orada bir böyle bir sözlü bir sataşma oluyor. Sonra birisi giriyor, birbirinizi tutmak yok diyor. Adil bir dövüş olsun diyor. Ondan sonra bir anda Kaan alttan tutuyor.
Evet.
<chuckles>
Şimdi ya bu aslında çok konuşulacak şey var bunun üzerine. Çünkü Türkiye'de biz alışkın değiliz. Bir de böyle bir, daha doğrusu o kadar farklı açısı var ki bunun. Yani bir yandan sosyal medyanın geldiği noktayı görüyorsun. Yani polemiklerin artık geldiği nokta tekme tokat birbirine giriş şeyini görüyorsun. Bireysel silahlanma var mı? Onu görüyorsun. Bir yandan coğrafya kaderdir. Yani böylesine şeyi iyi bir şekilde organize etseler bambaşka bir şov dünyasının şeyini görüyorsun, zaaflığını. Hani şuraya iki menajer girse, dur kardeşim şunu bir salonda yapalım bilmem ne dese. Şimdi sosyal medyada bu kadar izlendiyse bambaşka boyutlarda. Burası değil mi? Gel izlet bakayım şurada ne diyorlar? Gel biraz geriye gel. Baştan başlat. Verebiliyor musun baştan sesi?
Sen mi buranın raconunu kesiyorsun lan?
Şimdi bak bir racon kesmeler var, şey var. Geliyoruz burada Kurtlar Vadisi'nden başlayan bu şiddet kültürünün nasıl sokağa yansıdığını, değil mi? Böyle bir şeyi görüyorsun yani. Birebir şey.
Kaan orada bekliyor.
Ha? Herkes birbirine küfrediyor, racon var, bilmem ne var.
Kaan orada bekliyor. Köşede bak.
Yani illa yani işte şey, biz şimdi mesela emniyetin büyük gruplara baskınlarını görüyoruz, değil mi? Büyük operasyonlar yapılıyor, şey yapılıyor ama bunun daha mikro şeyi de var, yaşanan şeyi de var. Hatta bunun arkasından sosyal medyada çocukların kavgasını paylaşıyorlar şeyde. Ve de bir başka şey de bütün toplumda ne kadar büyük bir karşılığı olduğunu hani şu anda sosyal medyada bununla yıkıldı yani resmen.